Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Öncelikle hepinizin karneleri umarım çok güzeldir arkadaşlar. Tatiliniz hayırlı olsun diyorum ben.
Aynen, hepinizin uzun zamandır beklediği yarı yıl tatili artık geldi. Karnelerinizi aldınız. Umarım karneleriniz iyidir.
Evet.
Çok fazla kırığınız yoktur.
Yoktur inşallah.
İnşallah. Hani karnelerinizi aşağıda paylaşırsınız bize. Takdirler, teşekkürler, onur belgeleri yardırın yani.
Ben sağ taraftaki öğretmenin yorum yazdığı bölümü görmek istiyorum arkadaşlar. Komik şeyler varsa gönderin.
Bir bakalım, hem paylaşırız, eğleniriz.
Gülelim gülelim.
Peki o zaman arkadaşlar karneleri aldık. Tatile girdik. Ne yapıyoruz Tamindir olarak sizlere?
Hemen bir yarışma düzenleyelim dedik.
Yani bu karneleri aldık madem, güzel karnelerimizi, tatilimizi değerlendirelim istedik.
Tatili boş geçmeyelim dedik. Aynen öyle.
Peki bu yarışmada sizler için neler mi vereceğiz?
İlk olarak bir adet tablet hediye ediyoruz arkadaşlar. Bol bol istediğiniz her yerde mobil oyunlarınızı oynayın diye.
Hemen şu elimde görmüş olduğunuz tableti, biliyorsunuz haftanın mobil oyunlarını sizler için çekiyoruz her hafta. Hani oradan takip ediyorsanız oyun oynayasınız diye bir tabletimiz var.
Bunun yanında iki adet Watch Dogs iki veriyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Ubisoft'un yeni oyunu Watch Dogs ikiden vereceğiz iki tane.
Ve son olarak ne veriyoruz?
Son olarak da bir, bir adet arkadaşlar Battlefield bir vereceğiz. Osmanlı Devleti'nin de içerisinde yer aldığı oyunu bu tatil döneminde aranızdan bir şanslı arkadaşımız Tamindir ayrıcalığıyla oynayabilecek.
Evet.
Peki Ozancan, bu kampanyaya katılmak için arkadaşların ne yapması gerekiyor?
Evet. Hemen yukarıda ya da aşağıda bulunan katılım linkine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Oradan gerekli olan görevleri yerine getiriyorsunuz ve yarışmaya katılmaya hak kazanıyorsunuz. Buradan seslenmek istediğim arkadaşlar var.
Hı.
Arkadaşlar kaybedenler şunu yaptık bunu yaptık kaybettik diyor. Hepiniz canımızsınız ama burada evet,
Biz biliyorsunuz ki elimizden geldiğince çok fazla kampanya yaparak sizlere ödül vermeye çalışıyoruz. Hani aranızda kazananlar olacak, kazanamayanlar olacak. Umuyoruz ki kazanamayanlar da ilerleyen dönemlerde bizleri takip etmeye devam ederek ödüllerden kazanma şansı elde edebilir, yakalayabilirler belki.
yani yanlış anlaşılma olmasın. Sadece linklerdeki katılım şartlarını yerine getirmeniz yeterli. Biz videoyu paylaşmanızı rica ediyoruz. Bunu iyi niyetle rica ediyoruz. Videoyu paylaşanlar yarışmaya katılmış sayılmıyor arkadaşlar.
Hı hı.
Tekrardan söyleyeyim çünkü bununla alakalı yorumlar geldi.
Aynen.
Abi paylaştık biz orada olmayanların isimleri var diye yazıyorsunuz.
Hı.
Haklısınız. Çünkü o adam gidip oradaki görevleri yapıyor, videoyu paylaşmıyor. Ama olsun. Biz onu da seviyoruz. Sıkıntı yok.
Evet. Arkadaşlar yarışmamız gelecek Cuma günü sona erecek. Gelecek Cuma günü yine, e, kazanan arkadaşlarımızı açıklayacağız ve kazanmış oldukları olur.
Bu videonun altına atarız linki.
Aynen. Kazanmış oldukları ürünleri de kendilerine en kısa süre içerisinde göndereceğiz. Şimdiden tekrar hepinize iyi tatiller.
İyi tatiller arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.